Ponçik. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ay ay. Bu nedir ya? <laughs> Lan bu yaşıyor mu? Bismillah. Ay ödüm koptu. Sen yaşıyor musun? Allah seni ne yapmasın. Korktum ya. Allah rızası için Ponçik bu nedir? Kaç tane doğurdun ya? Kaç tane doğurdun? <laughs> Salaklar, salaklar. Hmm. Of. Tipe bak tipe. Ponçik hayattan bıkmış gibisin. He? Hayattan bıkmış gibisin. He? Kim dedi kaç? Bak kaçmanın bedeli böyle olur. Ne? Canın mı acıyor? Allah'ım. Beş tane Allah'ım ne yapıyor şu? Hmm, Bismillahirrahmanirrahim. Şu ne yapıyor? Hunharca yiyor. Hunharca mama içiyor, yiyor diyorum ya Allah. Bu nereye gitti? Bu nereye gitti? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Siz ne kadar tatlısınız. Çirkin. Sen çirkin misin? Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Allah'ım. <laughs> Ponçik. Ponçik. Ne hallere düştün Ponçik. Ya. Hele hele bismillah. Hele hele. Sen fare misin? Sen fare misin? Sen fare misin? Sen fare misin? Hele hele bismillah bismillah bismillah. Meme için kavga ediyorlar resmen ya. <laughs> Ponçik canın mı acıyor? O yüzden öyle tepkiler veriyorsun. Bismillah, şuna bak ya, şu siyaha bakın. Arkadaşlar bu ne haldir ya. Bismillah. Bu arada benim Ponçik'in evi var. Ama illa koltuğun altına yatmak istiyordu. Bu, bu bezleri örttüm ki üşümesinler. Tabii şu an koltuk yok çünkü kaldırdım çekeyim diye. Normalde koltuğun altındalar yani. Yani evleri de var. Aman boş kalmasın. Aman boş kalmasın. Yara yapmışsınız. Allah sizi ne yapmasın. Hele hele. Nasıl kıpkırmızı olmuş ya. Ponçik'imin memesi nasıl da kıpkırmızı olmuş. Siz sadece içiyorsunuz ya. Başka hiçbir işiniz yok.